Herkese merhaba. Bugün Cushing sendromlu bir hastaya sürrenalektomi, yani böbrek üstü bezi kanserini alma cerrahisi yapıyoruz. Böbrek üstü bezi kitlesi demek daha doğru olur. Bu kitleler her zaman kötü huylu olmayabiliyor. Bu kitlemiz fonksiyonel bir kitle. Yani hormon üretiyor. Hormon olarak kortizol ürettiği için vücutta bazı bulgulara sebebiyet verebiliyor. Bunlardan biri tip 2 diyabet, kilo alma, halsizlik, kırgınlık, kemik erimesi. Şimdi vakaya başladık. Biraz primer hasta olmasına rağmen tahmin ettiğimizden daha yapışık bir dokuya sahip. Yapışıklıkları ayırıyoruz. Birazdan böbrek üstü bezini bulup kitleyi tamamıyla çıkaracağız. Ameliyattan sonra çok radikal değişiklikler bekliyoruz bu hastalarda. Çünkü kortizol hormonu düştüğü için kilo verme, şeker hastalığının iyileşmesi, kemik erimesinin sona ermesi gibi bazı radikal değişiklikler bekliyoruz. Aynı zamanda vücudun farklı yerlerinde yağ biriktiği için bunlarda yanaklar kırmızı ve bufalo hörgücü denilen ensede yağ dokunun birikmesi gibi bazı bulgular olabiliyor. Onların da radikal bir şekilde geçmesini bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Evet, herkese merhaba. Ben üroloji doçenti Doktor Uygar Miçooğulları. Bugün yanımızda çok değerli bir hastamız var ve endokrinoloji doktorumuz Hüsnü Bey burada. Böbrek üstü bezi kitlesine bağlı Cushing sendromu tanısı koyduk. Çok nadir görülen tümörlerden bir tanesi ve vücutta ciddi deformitelere, şeker hastalığına, kemik erimesine, iyileşmeyen yaralara, tansiyona, kilo almaya sebebiyet verebilen bir hastalık. Hüsnü Bey'e ilk başvurdu kendisi. Hüsnü Bey hemen tabii görür görmez tanısını koydu ve sonra görüntülemelerle destekledi. Hüsnü Hocam, siz biraz anlatın isterseniz hastayı.
Evet, hastamızda uzun yıllardır var olan Cushing sendromu tanısını yaklaşık 15 gün içinde koyduk. Teşhisi gerçekten zor olan bir hastalığın hastamız teşhisini almış oldu. Daha sonra ameliyat için kendisiyle görüştüğümüzde Uygar Bey'den ameliyat olmak istediğini bize belirtmesi üzerine hastamızı Uygar Bey'e teslim ettik.
Biz de ameliyatını yaptık kapalı bir şekilde laparoskopik olarak. Çok başarılı geçti ameliyatı. Kısa sürede de toparladı. İnşallah önümüzdeki 1-2 ay içerisinde çok radikal, ciddi değişiklikler bekliyoruz kendisinde. Kendisinin düşüncelerini alalım.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlere rast geldim. Yoksa ben hayatta bunu bulamazdım. <laughs> Ölür giderdim yani.
Allah uzun ömürler versin.
Çok teşekkür ediyorum ikinize de. Çok değerlisiniz. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.